Eğer bayram için evde tatlı yapma planınız varsa baklava lezzetli bir alternatif olabilir. Samsun temsilcimiz Serdar İpek bir ev hanımından tarif aldı. Adres Karadeniz olunca baklava da fındıklı hazırlandı.
Cevizli ya da fıstıklı değil, ev yapımı fındıklı baklava bu. Şerbeti üstünde çıtır çıtır, lezzeti de damak çatlatan türde. Ama bu hale gelmesi için uzun bir uğraş gerekti ve iyi bir usta.
Aynur Hanım bizlere evinin bahçesinde ev yapımı baklavanın nasıl yapılacağını anlatacak. Malzemelerimiz neler efendim?
Bu tepsiye göre 4 su bardağı un, fındığımız, tereyağımız, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı zeytinyağı, 2 tane yumurta, kabartma tozu, vanilya ve biraz tuz.
Ve fındıklı baklava için önce yufkalar hazırlanıyor.
Daha sonra elimizle yoğuracağız bunları. Çok az bir şey tuz atacağım. Bir süre yavaş yavaş unu karıştırarak ki her lezzetin zahmeti olacaktır. Hamurumuz oldu. Yarım saat dinlenmeye bırakacağız.
Neden nişastayla açıyoruz?
Daha kıyır kıyır olması için, birbirine yapışmaması için, daha lezzetli olması için nişastayla açıyoruz. Yine yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Şimdi bundan sonraki katları fındık koymaya başlayacağım. Bir avuç güzel kavrulmuş fındık tabii.
Fırına vermeden önce baklava kesiliyor.
Binbir zahmetle hazırlanan baklavamız şu anda fırına doğru gitmek üzere. 160 derecede yaklaşık 40 dakika boyunca pişecek. 40 dakika sonra fırından çıkaracağız.
Fındıklı baklava fırından çıktı. Şimdi sırada soğuk şerbetini dökmek var. Ve onca emeğin karşılığını bulduğu an.
Yaklaşık 1,5 saatte hazırlanan ev yapımı baklavamız şu anda yenmeye hazır vaziyette. Herkese şimdiden iyi bayramlar.